Hepinize merhabalar arkadaşlar. Üç Kardeşler kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle kedi kumu kabı tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çekmeceli kumunu buraya dolduracağım. Burada gözü var küreğini içine koymak için. Burada filtresi var. Şöyle filtresini takacağız. Arkadaşlar bunu da bu şekilde oturtturacağız. Bu olayımız böyle. Kedi buradan girecek. Kumu buna koyuyoruz. Hemen koyalım. Şöyle aktif olarak gözümüzün önünde. Şöyle koyduk. Sonra yine çoğaltırız. Şimdi kedi bunu sürdük. Kedi tuvaletini yaptığı zaman arkadaşlar böyle buradan açacağız. Temizleyeceğiz, geri iteceğiz. Bir de kenarları böyle tık tıklı kapatmalı olmadığı için dışarılara böyle kedilerin böyle idrarını taşma gibi sebepleri de olmayacak arkadaşlar. Çok temiz bir kedi kabı önerisi size. Trendyol'dan 1900'e aldık. Biraz parası fazla olabilir ama bence çok kullanışlı arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Görüşürüz.